Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft Survival bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım. Ee, bölüm altıda olmamız lazım. Geçen bölüm bildiğiniz üzere balık farmını yapmıştık. Ben videodan sonra biraz daha kurcaladım buraları, biraz güzelleştirdim. Bölüm arasına e, A F K bıraktım. E, ganimet olarak bunlar geldi. Artı e, balıklar var. Nerede o bizim balıklarımız? Burada. E, hiç bir kitap, büyülü kitap falan çıkmadı veya e, büyü falan düşmedi. Oltamız pek bir değeri olmadığı için pek bir işe yaramadı. E, bu köylüler de bu arada e, gereğinden fazla çoğalmaya başladılar. Gördüğünüz üzere hayvan gibi e, köylü olmuş burada. Çünkü lazımdı bunlar. Biraz daha yatak koydum bunların çoğalması için. E, lazımdı bu kadar. Çünkü buraya bir koloni kuracağız. E, Iron Farm'ını yaptıktan sonra e, fazlalarını halledeceğiz. Şunları zaten e, evin içine dolaşmaları için bırakacağım. Onlar dolaşsın. Kapıları falan açacağım. İstediği gibi dolaşsın bunlar. E, tavuk farmımız, tavuk farmı demeyelim de ona, e, ufak çaplı bir yumurta farmımız e, fazlasıyla iş gördü. Nerede? Şu aşağıda, şu sandıkta mı? Bir, bir buçuk. Aynen bir buçuk sandıkta dolu zaten A F K bırakırken bunlar, burası da bayağı dolmuş. Şu yaptığım değişiklikte biraz göz atarsak, e, şu girişleri falan tahtadan yapmışım. Şuraya e, yaprak falan ekledim. Şunu da normal meşeyle değiştirdim. Çift sandığa döndürdüm. E, burayı kademe şeklinde dümdüz gideceğiz. Oraya bir base daha ayarlayacağım. Onun alt-, haricinde normal şuraya bir iniş yapacağız. Sağdan soldan inişler. E, her iki farmda bir farmda bir. Bu alttaki sandıkların depolanma kısımlarına giden yollar olacak. Ee, güzel, şahane bir şekilde ayarlamış olacağız onları da. Ee, yani sandıklara kontrol amaçlı. Bunu da kaldırabilirim belki ya da şuraya buton falan koyabilirim. Bu A F K kalırken, e, sandık durur. Butona bastıktan sonra sandıktakiler gitmeye başlar. O şekilde ayarlarız. Bu arada testür pekimi, e, bazılarını sevmiş, bazılarını sevmemiş. E, anket olarak video ekleyeceğim ben testür pekin kalıp kalmamasını, hangisini istiyorsanız onu seçin diye. E, beşinci bölüm, e, save dosyasını yayınladım ben. Bunu yaptıktan sonra altıncı bölümde yayınlamaya koyacağım. Tekrardan videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz. E, destek olmak için like, abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar beni, e, yükselmemi sağlayan, e, daha iyi şeyler yapmamı sağlayan, e, en önemli etkenler. Şimdi bugün sizlerle beraber, e, güzel bir Iron Farm'ına giriş yapacağız. Buradan ileri doğru bayağı bir kazacağım. Ben bunun koordinatlarını çıkardım. E, tam Iron Farm'ın düşeceği yer, yani golemlerin düşeceği yer bu koordinatlar arasına düşecek. dörde dörtlük bir alana sahip.
Oraya doğru kazmaya başlayacağım ben. Aradaki mesafeyi falan da güzel bir şekilde ayarlayacağız. Öncelikle akşam olmuş. Başımıza bir sakatlık çıkmadan önce bir yatalım. Tamam. Ha bu arada yukarıda creeper patlama yerlerini falan görmüşsünüzdür. Hemen oralarda bir göstereyim. Ha, tüccar gene gelmiş. Ya böyle bir şans olabilir. <laughs> Allah Allah. Neyse. Hadi alayım. Ha. Tüccar nereye gittin? Ne satıyorsun? Kirpi balığı. Orman ağacı fidanı. Hmm, bizim bunu almamız lazım. Orman ağacı işimize fazlasıyla yarayacak. Yumurta takas yapan köylü çiftçi köylüler yumurtayla takas yapmaz herhalde. Yumurtayla takas yapacak biri yok da bakalım köylüler ne istiyor? Bakalım buradaki köylüler ne istiyor? yirmi iki avuca bir elmas veriyor. Ya birini şunu alsanıza. Ah. Gerizekalı gitti bu. Heh. Biriniz alın bunu. Ha, sen mi aldın? Sen ne veriyorsun? Kile. Oha. İkiniz de bir şey vermiyorsunuz ki. Neyse bir dışarıdaki köylülere bakayım onlar ne veriyor. Çünkü patatesimiz var bizim. Patatesle bir şeyler alışveriş yapabiliriz. Nerede nerede? Şuradasın. Patates iste. Güzel, şahane. Ver şunları abi. Çekil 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 çekil. Evde ne kadar var? Hı, şimdi biz buradan nasıl çıkacağız? Çok güzel oldu. Şunu alabilir miyim ki? Hı. Evdeki patatesleri de alalım. Bununla biraz ticaret yapalım. Neredesin? Patatesler. elli dört tane patates. Fazla yeteceğini sanmıyorum ama. Neyse ya, olmazsa bir dahaki geldiğinde falan zaten gene alırız. Neredesin? Ya da aynen ben şimdi boşa harcamayayım hiç. Çünkü üç tane çıkacak, başka patatesim yok. Onlar ek, aslında onlar eksi tek tek toplasam o zamana kadar kim uğraşacak? Bence boş verelim çünkü o tüccar zaten gene gelir. Bunların şeyler de bize geldi ya. <laughs> Neyse. Şu yumurta gelsin. Buraya, tamam. Şimdi e, Iron Farm'ına başlayalım. E, köylülerimiz orada hazır. Biz de burayı bu koordinatlara doğru kazmaya başlayalım.
Tamam, burayı e, güzelce kazdım ben. E, golemlerin düşeceği yer tam bu dörde dörtlük alan. Golemler tam buraya düşecek. Buradan aşağı depolama sistemine doğru inecekler. Ondan önce bize Iron Farm için e, bolca cam. Yağmur da başlamış zaten. Yatağım nerede benim? Kalksın. Bolca cam, e, bolca da taş tuğla lazım. Hemen şu taş, kırık taşların hepsini ben bir fırına koyayım. Sen de varsın. altmış dört bunlar. Burada. Sahile doğru inelim. Orada bayağı kum vardı. Üstüme yemek almamışım. Ne güzel. Oradan bayağı bir steklerce kumumuzu toplayalım. Balık avlamaya gerek yok zaten. Balık farmından dünya balık geldi. Şimdi öncelikle ne tarafa doğru gitsem ben? Şuraya doğru ineyim ya. Oralardan başlayayım ben dalmaya. Şu sahil kısmısını bir yok edelim. O, bırak kalsın. Şuradan başlayayım. altı stek kum bize fazlasıyla yetecektir zaten. Ee, yalnız bunları pişirmek için yeterli, e, kömürümüz var mı ondan hiç emin değilim. Yoksa mecbur kömürlere dalacağız. Bizim evimiz nerede? Orada. Yemek yok. Hemen canımızı azaltmadan şöyle ufaktan ufaktan kaçalım. Ee, Iron Farm'ı belki, e, bu şeye yetmeyebilir. Ee, uzun, bayağı büyük bir proje olduğu için belki bu bölüme yetmeyebilir. Zaten fullenmiş. Sıkalım içeride. Part iki olarak ayrı bir parti da koyabilirim. Şunları alalım. Şimdi bu kadar yeter. Cam önceliğine geçin. Sana kömür lazım. O yağmacılar gelmiş buraya. Ben acaba onun tepesine çıksam beni vurabilirler mi? Hiç bulaşmak istemiyorum çünkü. Ben direkt buradan yavaştan yavaştan şöyle yukarı doğru bir tırmanayım. Ben zaten yukarıda bayağı bir işim var. Alanımız bundan ibaret. Buradan dokuz değil sekiz, e, kademe blok gideceğiz. Yalnız bunları yarım blok yapsam daha mı? Yok ya, görüntü açısından aslında yarım blok daha güzel olur ve idare kullanmış oluruz. Güzel olur ya, ben bunu yarım bloğa çevireyim. Şurada bir tane yağmacı da tek başına kaldı. Onu da giderken halledeceğim orada. Çok kişi artık taslamak neymiş? Teke tek yakalayayım da ben bunu ağzına bir tüküreyim. Gel lan buraya. Ne ne? Ah.
Böyle on kişi artistik yapmasına benzemez işte, işte bu. Tamam. Sen ne yapıyorsun orada ya? Tamam, tavanlarımız hazır. Keşke camlarımı da alsaydım iyi olacaktı da. Neyse, akşam olmadan ben bir yatak da alayım. Camları da alayım. Ee, geleyim hemen. Yan taraflarını normal çit kapısıyla çevireceğim. Ee, onun hemen bir sonrasından da tekrar camla çevireceğim. Şu mob falan spamlanmasın. Tamam. Gidip alalım. Evet, uzaktan da güzel bir görünüş çıkıyor zaten Stone Brick'le beraber. Tekrar söylüyorum. E, Texture pack'i beğenmediyseniz yorumlarda veya çıkan kartta belirtin. Ona göre ben kaldırayım veya başka bir texture pack kullanmaya devam edeyim. Hemen yatalım. Şu yatağı da alacağım zaten. Bunlar bu yatağın üstünde çok oynayıp duruyorlar. Gel sen. Sonra ne alacağız? Huş ağacını almama gerek yok. Fener alsam iki tane bir şeye yaramaz. Başka alabileceğim bir şey. Şu camlarımızı unutmadan alalım. İnşallah camlar yeter. Çünkü tek sıkıntım cam. Bir aşağı doğru camları düşeceğiz ya. Ondan biraz daha cam lazım. Bunun yakıtı bitmiş. Sen de bittin artık. Sen ne yapıyorsun? Bir gitsen arkadaşım. Sen gel buraya. Sen de gel buraya. Tamam. Yatağımızı alamadık. Yatak nerede? Burada. Yatağı da hallettik. Başka alacağım bir şey var mı diye düşünüyorum. Cam. Meşe kapılarını hemen bir sonraki bloktan koymaya başlayacağım. Onun hemen bir sonraki bloğundan da e, camları dizmeye başlayacağım. Ki e, bu kapıları bu şekilde açacağız. E, olur da golem buraya spamlanırsa iki blok dahilinde girdiği için buraya fazla bir blok var diye hiç yürümek gereğini duymayacak. Yukarıda e, cam olacağından pek bir sıkıntı çıkarmayacak. Bütün e, kapı çitlerini yerleştirdim. E, bunları içeriden dışa doğru açmanız gerekiyor. Hepsini şu şekilde açayım. Şu aradaki blokları da hemen kırayım. Ondan sonra camları yerleştirmeye başlayalım biz buraya. Neyse kalsın şimdilik. Başka? Yalnız bu çitler için bütün odunlarımızı harcadık. O kötü oldu. Al bunu da. Son bir tane şurada kalmıştı.
Tamam. Bu şekilde suları zaten şimdi koymayacağım. Ee, bize engel olacak. Ee, ondan sonra hemen camlarımı yerleştirmeye başlayayım. Camları da hemen bir blok ötesinden yerleştirmeye başlayabiliriz. Hemen şuradan al. Bu da sonuncusuydu. Tamam. Camları da güzel bir şekilde yerleştirdik. Şu alttaki koyduğum gereksiz blokları da hemen kırayım. Ondan sonra içeride işimiz bitiyor bizim. Bu kalsın orada. Şunu kır. Sen ne yapıyorsun burada? Sen de git. İçeride işimiz bitiyor. Suları koyduktan sonra başka bir işimiz kalmıyor. Dış tarafa çıkacağız. Köylerin geleceği, e, yerleri ayarlayacağız. Ondan sonra zombilerin geleceği yerleri ayarlayacağız. Evet. Şimdi güzel oldu. Onları da ben ikinci videoya saklasam aslında güzel bir şey olacak. E, çünkü hepsini bir videoda yaparsam bayağı bir, e, uzun olacak. O kadar uzun olması herkesi sıkar. E, bu videoda bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda bunun tamamlanmasını yapacağız. Videoyu beğendiyseniz, e, beğenmeyi, abone olmayı falan unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.